Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün yanımda Dila var. Hoş geldin Dila.
Merhaba, hoş bulduk.
Hunger Games'in ikinci bölümünde beraberiz.
İki.
Kanka koşamıyorum.
Koşamadım. Yemen o yemen o ye.
Kanka çok güzel eşya buldum.
Harbi mi?
Bak üstümdekiler. İstiyorsan sana birini verebilirim.
Ver ver, bende var eşya. Gel gel koş. Direkt bana atlamanı istiyorum şu an senin. Ama sakın uçurumdan aşağı atlama bak manyak gibi. Gel benimle. Ah, dur gel bir dakika dur, dur. Şu köprüden geçmemiz lazım galiba. Ben şuradaki chest'i almak... Ay ay takılma takılma.
<laughs>
Lanet girsin. Aa, dur dur chest var chest var.
Ben de şuradakini açayım.
Oo, bu ne lan böyle? Set lan.
Çabuk gel, beni koruman lazım.
Setim oğlum ben. Yemin ederim setim Yağız.
Kafama bak.
Gel adam keselim mi Yağız? Dur, gel gel adam var adam var. Dur şunu alalım şunu alalım bekle ver.
Dur lan, Ender Chest açacağım.
Ben, bende de var. Oh yeah man. Çok gelecek sana eşya vereceğim gel. Ondan lan eşyaları almadım lan ben. Neredesin? Gel yanıma gel yanıma. Heh, şunu al kanka.
Eyvallah, sağ ol.
Hemen hemen ender chest açalım hadi.
E ben de setim.
İyi o zaman çok güzel.
<laughs> Dur ben de açacağım.
Ben koydum bir yere. Kanka demir kılıç yapabilirim aslında bir tane.
Ben koyamadım. Ben ha ben de koydum.
Adam var arkanda. Dur açılsın şu ender chest'e ben gideceğim hemen adama. Ha.
Geliyor, geliyor.
Oha çok güzel bir şey çıktı. Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Kanka geliyor, çabuk.
Nerede o? Nerede o? Nerede?
Çakmak çıktı.
Aman salla bir çakma. Dur dur.
Al.
Bekle bekle. Ee, adamın üstüne zıpladım. Adamı, adamı aşağı doğru ittirdim. Kestim lan.
Kestin.
Uh! Çok güzel kestim.
Oo, diamond botu var.
Gel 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 gel. Giriyor mu? Çabuk atla aşağı. Ha, tamam. Dur bir üstümü başıma giyinsem mi? Dur yarası senin al sen.
Bana da bir şey verecek mi?
Sen al bunu. Bunu sen al.
Dur ben de sana çakmak vereyim.
Olur. Gel bir tane, ben bir tane daha ender chest koydum.
Sen çakmak kullanabiliyorsun. Ben kullanamıyorum.
Şunu şuraya atayım. Hayır.
Oh eyvallah, sağ ol sağ ol sağ ol.
Şunu şuraya koyayım. Bakayım ne çıkacak. Çok merak ediyorum.
<laughs>
Şundan sonraki chestlere gideriz.
Oğlum lan benim oyun takılıp duruyor sürekli.
Aa sana da al.
Eyvallah sağ. Oha lan ben set oldum neredeyse. İstiyorsan sana verebilirim üstümdekilerden bir tanesini.
Yo ben istemiyorum. Sen takıl kendi kendine. Dur bakayım şurada chest var. Yok.
Bak şurada chest var. Ama adam almıştır büyük ihtimalle onu.
Aa iki tane. Aa evet. Aa birini mal. Yemek çıktı lan çok iyi.
Bunu almış.
Bakayım bir üstüne.
Yemek mi çıktı?
Yok sana verecek hiçbir şeyim yok. Yemek var ama iyi, yemek iyi, yemek iyidir.
<laughs> Bana verecek neyin olabilir oğlum böyle zaten. <laughs> Dur bir dakika.
Pantolon alabilir mesela. Gel bak benimle gel.
Şu karşıda chest var iki tane. Onları alayım. Tabii almadıysa şerefsiz.
Evet.
Evet, birini almış.
Al dene bakalım.
Bak iki tane daha buldum.
Şu evin üstünde de vardı. Evin içinde de vardı. Dur ben evin içine bakayım.
Birini almış.
Boş mu dolu mu peki yavaş chest? O bunu bu boş. Bu dolu işte. Çok iyiyiz lan şu an. Gereksiz itemleri ben şuraya atıvereceğim. Sende ne kılıç var bakayım söyle bana.
Tahta.
Iron Axe vereceğim sana o zaman ben.
Tamamdır, geliyorum.
Şuraya eşya. Abi yemek sıkıntımız şu an olmaması muhteşem ya.
Yo benim var aslında.
Şöyle
Ben ben de hiç yemek yok.
gel vereyim ben.
<laughs>
Attım bak üç tane tavuk attım sana.
Tamamdır, ben de gelip alıyorum. Sağ ol.
Da, abi bak şu karşıya gidersek orada adam keseriz. Şu Iron Axe'ı da al. Tamam gelsin benimle. Şu karşıda adam vardır büyük ihtimalle, onları onları keseriz. Rahat edebiliriz ondan sonra. Onları kesersek galiba rahat ederiz yani. Tabii bilmiyorum var mı yok mu da büyük ihtimalle vardır çünkü giden adam görmüştüm ben oraya. Bir tane ben de eteyim de. Yani dört dolu.
Suyun içinde chest var galiba.
Ben görmedim, fark etmedim açıkçası diyeyim. Buradaki Aa, adam var, adam var, adam var.
Galiba dedim zaten.
Gel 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 gel. Ve A F K galiba. Oley be.
<laughs> A F K taklidi yapıyor olmasın?
Oraya oraya su. Vallahi beni dertlemez abi.
<laughs>
Beni ben bu ben bu sette şu an ölmem. Geçen el çünkü üç tane adam ne kestik bir arada falan yani öyle bir şey oldu galiba, hatırlamıyorum. Abi buradan ha şuradan. Aa, nereden çıkacağız buraya? Buraya. Ha buradan çıkacağız galiba. Ay bakayım. Aa çıktım vallahi çıktım. Adam nerede, adam nerede, adam nerede? Aa, adam gitti lan bir anda. Adam A F K değil mi lan? Değil lan.
Ne biliyorum, belki tuvalete gitti geldi.
Aynen ha. Gel bakalım. Bizim şuraya çıkma. Ben niye mal mal yerlere gidiyorum ki? Şimdi buraya çıkmamız lazım. Gel benimle. Şöyle atlayayım. Biz niye buraya çıktık acaba şu an?
<laughs> Ben ne bileyim.
O ah chest. Oha dolu lan. İki tane demir kılıç yapabilirim.
Tamam. Tamam. Crafting table bulalım. Bak şu karşıdaki evde var galiba. Bak şu çatısında chest var.
Gideriz bir de gel. Oy iki üç tane chest var lan.
Ben alayım mı çatısı, çatıdaki chest'i?
Al, al ben alamam.
Yok çatıda.
Kanka ben Ender Pearl var ya. Dolu lan, dolu oğlum.
Çatıda chest yok.
Hani nerede çatı? Hangi niye içinde? Aa dur chest, bir tane chest. Boş. Kanka sen okey kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum da benim oyun takılıp duruyor, o yüzden kullanamam. Dur şuradaki chest'i ben açayım.
O beş tane daha. Çok iyi, tamam aç sen onu.
Ya buradaki chest boş. Neden benim açtığım bütün chestler boş çıkıyor?
<laughs> Aa, bilmiyorum açıkçası ben.
<laughs>
Ee, gel bakalım şu eve girem. Ne var acaba merak ettim. Hmm, hiçbir bok yok galiba.
Oh man, na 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 na.
Evet. Tahmin ettiğim gibi hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, ben şimdiden size bir şey vereyim.
Ha chest buldum lan.
Sürpriz. Sürpriz seri için bir şey vereyim. İpucu. PlayStation dörtten videolar gelecek.
Ha ben biliyorum ama söylemeyeceğim şu an. Yani galiba tahminen, tahminen ama. Yani iki tane var, iki tanesinden hangi... Aa dur, F üç A yapalım lan, manyak mıyız biz? E, aa yapılmıyor F üç A burada. Aynen yapılmıyor. Bir çakmakta. O deathmatch! Yok değilmiş lan. Ay deathmatch sandım, alacaktım burada.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Tamam şurada adam olması lazım, gel bakalım. Yani adam değil de yani chest olması lazım daha, daha, daha doğrusu. Adamın olup olmadığını bilemeyiz.
Deathmatch.
Chest yenilenmesiymiş. Lanet olsun bu hayat.
<laughs>
Neyse hadi gel. Evet, yukarı çıkalım. Komik mi geldi lan? Oha ortaya geldik lan galiba.
Oha. Neyse or ortaya şimdi bir dünya adam gelir, keseriz.
Vallahi ortaya gelmişiz lan. Aa, biz nasıl yukarı... Aa, Ender Pearl var al bir tanesini yukarı çıkalım. Ha, o...
Ben Ender Pearl kullanmayı
Kanka zıpla bak. Bak gel benim yanıma zıpla şöyle koy. Ben geldim bak. Ha, sen gelebilirsin belki.
ben de geldim. E, beni suyun içine attı bu.
Nereye geldin?
Ha. Oha, crafting table'ın dört tane crafting table.
Var. Dur geliyorum. Gel. Oo ye. Kanka içindeki chestleri almamışlardır belki, bak bakalım. Dolu değil, boş. Neyse ben iki tane şurada diamond e, aslında oğlum bak chestlerden beş tane diamond çıkarırız daha daha diamond alırız.
Crafting table'da.
Demir kılıç yapmayalım istiyorsan şu an.
Ama galiba adam geliyor.
Keseriz agacığım. Ben adamı okluyorum lan buradan. Kanka bak. Birimiz aşağıdaki chestleri, birimiz yukarıdaki chestleri toplasın.
Tamam. Aa, baltamı düşürdüm.
Oltayı niye attın oğlum? Dur bakayım bekle ben bir adam adam var mı diye bakayım.
Düşürdüm. Yanlışlıkla Q'ya çarptı elim.
Bakayım bir adam adam var mı şu an etrafımızda. Ay bir de ay adam
Aa, chest'te zincir pantolon buldum da neyime.
Hmm. Dikkat et düşme kanka. Başka Ender Pearl'ümüz yok çünkü açıkçası yani. Dur dur dolu mu? Değilmiş. Dur ben bir tane yemek yiyeyim.
Baba ya bu chest'lerde benim için hiçbir şey yok. Lan. Bir baktım adam geliyor ama senmişsin.
Ha. Korktum abi.
<laughs>
Abi ya güzel işler çıktı aslında bize ya. Ya yok yani harbiden. Ne güzel işler çıktı yani. Dur gene telefon çalıyor benim. Efendim?
Ödüm koptu lan bir anda, ne oldu? Evet arkadaşlar, bu chestleri açacaktım ama Dila açmış. <laughs> Bada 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 bada. Büyük ihtimalle Dila çıkacak şimdi. <gasps> Chestler yenilenecek. Bunları ben bıraktım. Chestler yenilenecek. Chestler yenile. İşte. Chestler yenilenecek. Chestler yenilenecek.
Adam falan yok değil mi?
Yok herhalde. Ne oldu, çıkmıyorsun değil mi lan?
Yok yok. Şey dedi babam ne yapıyor ne diyeyim beni aramasın dedi de. Kanka bu senin canını götürüyor mu? Bir şey diyeceğim. Dur dur karpuza vuracağım. Götürdü mü?
Hayır.
Ha iyi tamam o zaman. İyi Ender Pearl'ü varmış ki ikimiz de geldik geri bir. Ay!
Düşüyor muydun?
Yemin ederim az daha düşüyordum.
Chestler yenilenecek şimdi.
Ha. Ne zaman yenilenecek? Yaz, yay, yazdı mı?
Evet, yüz yirmi saniye yazdıydı en son.
Ha iyi o zaman tamam. Bu, bu çizsi.
Aa lan deathmatch.
Ne?
dört kişiyiz.
Ya üç kişi üç kişi. Hadi ben kendimi feda ediyorum tamam.
üç kişi.
Bay bay.
Hayır lan.
Bay bay görüşürüz görüşürüz.
Hayır lan. Hayır lan. Hayır lan.
Aa, atladım lan. Ha, tamam çıktım çıktım.
<laughs> Allah dalacaktım.
Dur. Dırırım.
Dalacaktım. <laughs>
Kaç saniye var? Dur bari suyun içine item, at ite, item atam lan. Boş itemleri atam bari.
Benim boş itemim yok.
Aa, <gasps> Diamond kılıcı attım lan.
Şimdi sana dalarım.
Abi. Yemin ederim vardı galiba. İnanmıyor ben iniyorum. Şaka be şaka.
Şimdi sana dalarım.
Ta tahtaya attım lan. Aa, çıkamıyorum çıkamıyorum yaz.
Muslayayım mı gel.
Dur, çıktım çıktım diğer taraftan çıktım.
<laughs> Chestler yenileniyor. Ben buradakileri alıyorum. Sen diğerlerini al.
Tamam bak şu taraf benim, sonra üsttekileri alırız beraber.
Tamam.
beş, dört.
Yalnız adam gelirse ağzımıza sıçar.
Abi yeriz yeriz merak etme sen yeriz. Başladı kanka o yemen.
Yemek.
Bak salak iki tane. O beş tane daha mı? Yağız koptuk Yağız. Yemek yemek yemek.
Alevden çevre kılıç, ender pearl, yay, elmas bir tane.
Kanka ben o elmas kılıç buldum bir tane yes. Bir tane iki o üç tane elmas kılıç.
Kanka bir tane çubuk buldum. Ben de elmas kılıç buldum.
Gel buraya gel buraya gel. Ha tamam o zaman. <laughs> Kanka oyun bizim şu an.
Bir ta-, iki tane ayran, bir tane biftek falan filan.
Ee, başka ben yukarı çıkıyorum ben. Ben yukarı çıkıyorum valla. Ya bir çekti ben. Abi boş lan bunlar. Yeminle boş Yağız.
Nasıl boş ya?
Vallahi boş ya.
Okun falan var mı?
Kanka. Ee, var ya okum var kanka.
Peki yayın var mı?
Yayım da var kanka.
Sen birkaç tane ok verir misin?
Tabii ki veririm. Neredesin? Aşağı mı? Aşağı. Hadi gel gel başka sesleri boşaltalım gel.
Dur bekle.
Aha düşüyordum. Hah. Al. Ha şunları almadık.
Hep, hepsini vermedin değil mi? Sana yemek verebilirim istiyorsan.
Yok.
Yemek bolluğu çekiyorum şu an.
Ben de hadi gel.
<laughs>
Hadi kanka e, diamond'ın var mı?
Bir tane var.
Aa, başka olsa sana zırh yap.
Diamond kılıcın var mı?
Var var. Ben ya stone tutuyorum lan elimde. Hadi ya gidelim. Gel bak.
Tamam kanka, ben zaten setim yala. Şuna bak.
Harbi mi?
Şuna bak.
Ya bir tek ben, ben de setim azıcık yani azıcık ama.
<laughs>
<laughs> Şu chest açalım mesela. Su çıktı iki tane, ne bokumuz yarayacak.
Evet arkadaşlar, şuna set set yani set.
Ka Aa deathmatch. Yaz. Yaz.
Adamları harcarız, sıkıntı yok.
Kanka çıkacak video çıkacak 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 video çıkacak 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 video çıkacak.
Gençler siz dur dur dur. Al.
Buga girdi lan deathmatch.
Al çakmak çakmak taşı.
Kanka deathmatch.
Harbiden lan buga girdi match. Abi video çıkmazsa gerçi çıkar ya, bu kadar gelmişiz koyarım.
Yok oğlum çıkmazsa koyma istiyorsan tabii sen bilirsin, ben karışmam da ona. Şunu şuraya.
Heh tamam, buga girmemiş. Ya bu güzeldi yani.
Hı, okey.
Lan oğlum Diamond'ı niye attın?
Abi deathmatch var zaten, boş ver. Şu an sana savaşılacak elementleri tutmaya çalıştım elimde.
Oynayın oynayın asker.
Başlıyor.
Adam nerede?
Kanka bekle. Sen neredesin? Önemli. Aa geldim yanına, geldim yanına.
Tekeriyoruz, ben buradayım. Adam nerede?
Şu karşıda gel. Üç kişi miyiz? Gel gel gel.
Tekeriyoruz, ben karanlıkta kapışmada çok kötüyüm biliyor musun? Geliyor.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Çık çık çık. Hah tamam.
Ağzını kırayım. Bir kalbim gitti ama.
Git oğlum, kesecek beni, kesecek beni. Çabuk koş koş koş.
Ağzını burnunu dağıttım şerefsizim. Aha ağzımı burnumu kırdı.
Onu keseceğiz, onu keseceğiz, onu kesmeliyiz.
Lan ağzıma sıçtı.
Dur dur, T N T koydum yanına. Patla! Sen bize patladı ya.
Kanka yalnız benim yanımda patlatıyorsun T N T'leri. Adam bana geliyor, yardım et.
O benim küçük canavar, öleceğim lan şimdi, gel.
Dur önünü kestim.
Kes kes kes. Onu keseceğiz, onu, bunu kesmeliyiz abi. Oklayayım lan ben bunu. Niye okluyoruz oğlum, biz mal mıyız acaba? Kanka önüne kes, önüne kes, önüne kes. Kes, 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 kes. Kes.
Golden Apple dedi şerefsiz. Lan!
Ya oha bana koydu adam. Kanka dal, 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 dal şuna, dal şuna.
Oğlum önüme geçtin.
Bunu burada keseceğiz. Şu an ölmesi lazım bunun. Artık öldürür müsün lan? Öldürdüm ben, dal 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 dal.
Oha öldü. Seni mi aldı?
Evet bir küçük canavar, dal ona, dal ona. Diğer taraftan dolaş. Dal diğer arkanda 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 arkanda. Dal dal. Yapabilirsin ah be.
Ağzını sıçayım ya. Şerefsiz kesin hack bak. Adam regen basıyor kendine.
Gitme işte düş.
Abi yok böyle bir regen hilesi, neyse. Ee, arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.